Arkadaşlar. Bugün Roblox'ta en saçma oyunlar çekiyoruz. Modded Ronaldo oyununa girdik. Neyse arkadaşlar. Böyle bir şey var. Ben hiç bilmiyorum. Ana. Bu Robux'luymuş. <clears throat> Mistik. Ne? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Kötü kaliteyi göster diye bir şey çıktı. Küçük Ronaldo ne diyor ya bu? Ya bu kötü. Kötü, sonsuzluk verme. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. En iyisi takına basıyorum. Oha. Bunun için ne gerekiyor? 15K. K'cık. K'cık oldu benim için oğlum. Arkadaşlar oyun biraz kolay çıktı. Bakın. Tık diye alıyorum ben bunu. Ha. İşte şimdi neyse. CR7 Madrid. Bir dakika. Küçük Ronaldo bu. Neyse arkadaşlar. Biz paramızın yettiği yere gidelim. Hı? Ne oluyor lan? 15 milyonluk şundan açayım. V V V V D V D D V D D V D D V D V D D V D D. Arkadaşlar sizlere böyle oldu mu? Kreş ne lan? Neyse arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bunu koyduk. Neyse.
Tamam arkadaşlar. Biraz kolay olabilir. Ama her şey zor. Saçsız diyor ya. Oyun mu bitti? Ne oldu? T az ya. Heh, sonunda Q D'lere geldik. Oo, 5, 50 Q dedik. Çok iyi. Ronaldinho. Mbappe. Hadi epic. Mbappe diyor, ben bunu kapatacağım. Neyse arkadaşlar. Ama ben bunu niye takamadım? Tak. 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 Yo, en fazla 8 tane. Tamam, 8 tane takalım. SPDE 100 QN. Brainrot tıktı. Yok sakın. Brainrot beyin çürümesi. Çürütüyor beyni. Oo, SPDE gelecek. Jack. Oyun bitti. Bu ne? İlk önce bunu alıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Ne? Bak seni geber. Neyse arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Ronaldo'nun mimi. Domuz. Arkadaşlar izninizle ben bunu döveceğim. Neyse. Messi'leri de takalım.
Adam 2 saattir uğraşıyor mu? İkili ikili mi açtım bunu? Aç aç, para gitsin gitsin. D mi? Neyi başarmışım? Aha, açtık. İlk başladığım yer be. Aga be. Yok lan, ilk başladığım yer orada. Ben iki tane mi yaptım? Adamlar 2 saattir uğraşırken benim yaptığım şey. Aha, oyun bitiyor. Oyun bitti. Aferin, aferin bana. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi de bu ne? D D D D D D D D D D. Oo, ben buraya hemen gelirim ki. Neyse. Ronaldo Banka. Mağaza. Hı. Hı. Tamamdır. Aa. Ha, çok iyi. Çok iyi. Yeniden doğuş. Neyse, yeter bu kadar. TDD. TD. Ronaldo çok havalı. Ronaldo kutlaması. Ronaldo klonu. Yok, bir de şimdi epik çıkıyor. Oyunu bırakma zamanı gelmiş. Evet arkadaşlar. Oyun gerçekten de çok değişik değil. Ronaldo mağazası. Daha fazla para. Sadece bir daha fazla yürüme hızı. Fırsatı bulmuşuz.
Ne, ABD parası mı? Hehe Max. Oha! Orayı da aldık. Bazı arkadaşlar hile diyecek bana ama ben hile değilim. Oyun böyle başladı. Neresi burası? Bu tarafa doğru gideceğiz. Dünya ikinci volkan. Oha! Bir dakika. Hileyle geçebilirim aslında. Hile, her şey hile. Heh. ABD paralarımla. Dünya 3. Gizli evcil Bano. Evet. Tabii ki de almak istiyorum. Tek başarıyı da alacağım. Al ya şunu. Sadece al sen. Ne oluyor lan? Arkadaşlar en saçma oyunlar serisinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. 250.000 UB TV. Valla hiçbir şey de vermemiştir. Steven Engelese. Al şunu. Al şunu, sus. Al. Sadece alman gerekiyor oyun ya. Al. Bu ne? Hemen geleceğim demiştim. Aa, sonunda paramı bitirmeyi başardı oyun.
Ama burada hediyeler bir yazıyor. Evet, o zaman bastır. Şimdi sadece al. Bir. Yani biri sıfır gelsin. 0 1. Ama benimki U U U U D. Ve dünya 4'e gir. Oo. Çok güzel. Alayım. Ronaldo çağrısı. Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Ronaldo su içmeden önce. Ha. Arkadaşlar çok saçma bir oyun. Bazılarında sıfır geliyor hatta. Evet arkadaşlar, ben 2 dakikayı da bunu yaparak geçireceğim. O O O O O O O O D. Otomatik yeniden doğuş açıkmış gibi bastırıyorum. Q T D E. ABD parasına gelmeye başladı. Bundan korkulur U U D. Evet arkadaşlar, artık sıfır vermeye başladı. Ama verdiğinde de iyi veriyor. Evet arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Neyse arkadaşlar, görüşürüz sonraki